Efendim, fotoğraf alıyorum.
Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla sadece Hatay'a harcanan para kırk dört milyar dolar. Afetin boyutu bu kadar büyük bir boyut. Ama şu kreşin yapılması, emin olun, o kırk dört milyar dolardan daha değerli bir iş. Bugün insanlık basit meseleler, şahsi nefisler için birbirini öldürüyor. Bin kilometre mesafelerde birbirlerine füzeler atıyorlar, çocuklar ölüyor. Gazze'de, Filistin'de o çocuklar nasıl zulüm içerisinde yaşıyor? Oysa bugün işte Türk-Alman dostluğu bunu gösterdi. üç bin kilometre ileriden hiç afetin boyutunu görmeden birbirine sahip çıkan dünyada insanlar da var. Bunların dinleri farklı, dilleri de farklı, renkleri de belki farklı. Ama insanlık böyle bir şey olmalı. Biz bunu yapmalıyız. Burada bunu yapan her insana da ben teşekkür ediyorum. Elbette ki benim şehrime yardım için gelen insanlara benim her zaman kapım açık olacak ve her zaman da yanında olacağım.
İlk kreşi Samandağ'da yaptırdık ve yaklaşık doksan çocuğun iç, için bir yaşam alanı sağladık. Ve bunun kısa bir süre önce de açılışını yaptık. Bugün ise ikinci kreşin temelini Defne'de atmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Defne'de yaptıracağımız kreş üç sınıflı olacak. Her sınıfın ayrıca etkinlik odası, yatma odası olacak. Etkinlik odaları, müzik odası, resim, sanat atölyesi ve tiyatro gibi bölümlere ayrılacak. Kreşimiz Türkçe, İngilizce, Almanca olmak üzere üç dilli olacak.